Fizikokimya Laboratuvarı iki. Bugün kısmi molar hacime bakacağız arkadaşlar. E, deneyimizin amacı kısmi molar özellikleri hakkında bilgi edinmek ve yoğunluk tayiniyle kısmi molar hacim tayininin yapılmasını öğrenmek. E, ben size önceden hazırladım yine burada. E, yaklaşık e, elli mililitre kadar bir çözelti hazırladım. E, piknometremizin e, hacmi yirmi beş mililitre. Ne olur ne olmaz ikinciyi tekrar edebiliriz diye elli mililitre çözelti hazırladım ben. Ee, ve birinciden başlayarak işte bire dokuz, ikiye sekiz, üçe yedi gibi böyle giderek seyrelterek e, etanol su karışımları hazırladım. Ee, birinci arkadaşımızda on, ona dokuz etanol ve su karışımı var. Ben sizin için piknometreyi şöyle bir göstereyim. Bu yoğunluk ölçümüne yarayan bir alet. Üzeri delikli, kapağı delikli. Bu e, tamamen hacmi ölçüp e, size buradan M bölü V'den yoğunluğu vermiş oluyor. Ben bunun kalibrasyonlarını yaptım. Yaklaşık yirmi beş mililitre diyor ama tam kalibrasyon yaptığımızda otuz nokta altmış sekiz mililitre olarak e, V'mizi yani hacmimizi alacağız burada. Birinciden başlayalım ilk önce. bire dokuz olan ya da ona dokuz dediğimiz karışımdan piknometremizi tamamen dolduruyoruz bununla. Gördüğünüz üzere kapağını kapattığımızda da bu şekilde tamamen dolmuş oluyor. Fazla çıkan da yine burada delikten çıkmış oluyor. Bunun boş olarak ağırlığını ölçtüğümde on altı gram çıktı arkadaşlar. O hesaplamalarınızı on altı grama göre yaparsınız. Evet. kırk nokta dokuz yazıyorsunuz birincisi için. Birincisi için yazdım kırk nokta dokuz. Daha sonra bunu boşaltıyorum ve iyi boşaltıyorum. İçinde hiç kalmayacak şekilde. Ve kolaylıkla boşalıyor zaten. İkinci karışımımız, yani ikiye sekiz olarak aldığımız karışımımız var. Yine kapattık. Ölçümlerimizi yapıyoruz. kırk nokta yedi geldi arkadaşlar. Yazarsınız.
Bu tüm işlemleri aynı şekilde diğer karışımlar için de yapacağız. Şimdi geldim üçüncü karışımımıza sıra. Üçüncü karışımımızda ne yapmıştık biz? üçe yedi oranında etanol su karışımı hazırlamıştık. Fazla olanlar taşıyor arkadaşlar. Amacımız bu zaten. Siliyoruz. Silerek çalışırsanız çok daha iyi olur. Üzerinde su fazla kalmamış ve daha hassas tartım yapmış olursunuz. Evet, kırk nokta üç. Üçüncümüz kırk nokta üç gram geldi. Dördüncümüz dörde altı oranında karıştırdığımız etanol su. İyice kapatıyoruz. Akıttıysak siliyoruz. Evet arkadaşlar, otuz dokuz nokta sekiz geldi. Dördüncümüz. Beşincimiz bire bir oranında karıştırdığımız etanol su bu. Evet, beşincimiz otuz dokuz nokta üç gram geldi arkadaşlar. Şu an altıncı olanı, bu sefer suyun, e, daha fazla, e, daha az olduğu kısma geçtik. Etanol fazlalaştı. Sırasıyla koyalım. Bunu biraz taşırdım, siliyorum. Fazlalıkları üstünden alıyorum. Altıncımız otuz sekiz nokta üç gram geldi.
yedi olan yine üçe yedi oranında etanolün fazla olduğu karışımımız. Koyalım. Üzerini siliyorum. Yedincimiz otuz sekiz nokta bir geldi. Evet, bir önceki yine sekize iki oranında etanolün fazla olduğu karışımımızı döküyorum. Fazlalıklar zaten hemen dökülüyor arkadaşlar. Evet. Sekizincimiz, yani sekizinci derken işte sekize iki oranında yaptığımız otuz yedi nokta üç gram geldi. Sonuncusuna bakalım. dokuza bir oranında bu. Etanolün en fazla olduğu karışım. Son karışımımızda dokuzuncu otuz altı nokta sekiz gram geldi. Şimdi arkadaşlar size verdiğim, başta hesaplamış olduğum otuz nokta altmış sekiz mililitreyi D eşittir M bölü V formülünden yerine koyarak sırayla hepsi için ayrı ayrı yoğunluk bulmuş oluyorsunuz. Ve bunları föyünüzdeki gerekli hesaplamaları yaparak grafiğe çiziyorsunuz. Kolay gelsin.